Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı çekeceğiz. Arkadaşlar e, bir tek kanal tanıtacağız bu videoda. Arkadaşlar artık kanal tanıtmamı istemiyorum cidden. Çünkü artık yetiştiremiyorum videoları. Karıştı birbirine videolar bu aralar. Bu arada abone düştük biraz. yüz kırk beş ama bir şey değil, yüz kırk beş de iyi. Geçen hafta e, yüz aboneydik. Geçen hafta değil, hatta beş gün önce kırk beş abone geldi beş günde. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu video, bu kanala abone olun. yirmi altı e, e, profilimde yazıyor. Evet, yirmi altı abonesi var. kırk yapalım. Hadi kırk yapalım. E, yorum yazsak e, şey bu videonun altına yorum yazır. Sabitleyeceğim. Oradan abone olun. Veya geçen e, videomda, en son videomda bin iki yüz elli kupa otuz beş rütbe şeyli yaptığım videosunda arkadaşlar şey vardı. E, vardı yorumu, onu sabitlerim, oradan olursunuz. İşte videosu da böyle. İyi videolar çekiyor. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Benim kanalıma da abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim. Bu video yirmi like gelirse devamı gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.